Herkese merhabalar. Mavi Psikolojik Danışmanlık Merkezimizden bugün dil ve konuşma terapistimiz Sayın Oğuzhan Yılmaz hocamızla birlikte dil ve konuşma bozukluğu hakkında genel bir söyleşi yapacağız. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Hocam birkaç tane sorumuz var söyleşimizle ilgili. İlk öncelikle şu sorumuzla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Kekemelik nedir? Nasıl ortaya çıkar?
Şimdi kekemelik konuşma akıcılığının blok, tekrar ve uzatmalarla sekteye uğramasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra ikincil davranışlar dediğimiz kişinin takıldığı anda ayağını yere bir veya birden fazla kez vurması, bir yerden tutunma ihtiyacı hissetmesi ya da ağız yüz çevresinde normalin dışında gerilimler oluşması, gözlerini normalin dışında daha fazla kırpması gibi durumlarla bize ortaya çıkar daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Peki başlangıcı itibariyle baktığımızda, yani daha doğrusu nedenleri itibariyle baktığımızda 2 ila 5 yaşları arasında, bazen 6 yaşa kadar da uzayabildiğini görebiliyoruz tabii ki.
Hı hı.
Özellikle de en yoğun şekilde 3 ila 4 yaşlar arasında başladığını görüyoruz. Nedenlerine gelirsek bilimsel olarak henüz hala tek bir nedene bağlayamıyoruz kekemeliği.
Hı hı.
Genetik faktörler, nörojenik faktörler, psikojenik faktörler, bunun yanında olumsuz çevre koşulları etkili olabiliyor ortaya çıkması için.
Hı hı.
Şimdi bunları birazcık açalım dilerseniz. Nörojenik faktörler kişinin konuşma bölgesine, yani sol temporoparietal lob alanına bir darbe alması ya da bu bölgede gerçekleşen bir inme sonucunda kekemelik ortaya çıkabilir ve çoğunlukla yetişkinlerde görürüz aslında baktığımızda ve nadir karşımıza çıkan bir durum. İkincisi psikojenik kekemelik dediğimiz yine çok büyük çoğunlukla yetişkinlerde gördüğümüz bir durum. Kişinin yoğun kaygı stres yaşadığı bir olay sonucunda ya daha doğrusu yaşadığı psikotravmatik bir olay sonucunda ortaya çıkabilmekte. Bunu da aslında çok nadir, az görüyoruz. Çok fazla karşımıza çıkmıyor. En yoğun şekilde gördüğümüz genetik faktörler sonucunda ortaya çıkan kekemelik. Bu da nasıl oluyor? Aile bireylerinden, özellikle ebeveynlerinde, çocuğun ebeveynlerinden bir tanesinde geçmişte olmuş ve bitmiş olabilir, halen devam ediyor olabilir. Onun dışında birincil akrabalarında geçmişte olmuş olabilir veya halen devam ediyor olabilir.
Hı hı.
Bu çocukta bir genetik yatkınlık oluşturuyor zaten. Ama bu genetik yatkınlık hemen ortaya çıkmayabilir. Hayatının belirli bir döneminde ortaya çıkacak. Mutlak surette çıkacak.
Hı hı.
Ama sebebi daha doğrusu tetikleyici faktör değişken olabilir. Burada halk arasında bilindiği gibi işte köpekten korktu, kekeme oldu. Babası çok bağırdı, kekeme oldu gibi bir durum yok.
Hı hı. Hı hı.
Bu ancak tetikleyici, yani var olan şeyi ortaya çıkarıcı bir sebep olabilir. Yani tetikleyici faktör olabilir daha doğrusu.
Bunun dışında kekemeliği olan çocukların ebeveynlerinin çocuklarından beklentileri çok önemli. Şimdi çocukta bir yatkınlık var ve hatta başlangıç gösterdi diyelim. İşte herhangi bir olay sonucunda, travmatik bir olay sonucunda başlangıç gösterdi diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ebeveynlerinin çocuklarından beklentileri eğer çocuğun o anki dil kapasitelerinin üzerindeyse, yani çocuk işte kendini ifade ediyor, işte su istiyor, su diyor sadece. Su ver ya da su verir misin, babacığım su verir misin gibi bir ifade kullanmıyor. Su diyor. Ve bunu da takılarak söylüyor. İşte su gibi söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada ebeveynin şu tepkiyle çocuğa yaklaşması. Ya oğlum işte düzgün söylesene, takılmadan söylesene, heyecanlanmadan söylesene ya da işte onun yerine babacığım su verir misin diye söylesene gibi beklentileri çocuğun kapasitelerini aşıyor. Ve bunun dışında çocuğa sürekli çevresinden, işte anne babasından, akranlarından ya da akrabalarından, yabancı insanlardan sürekli ya sen niye böyle konuşuyorsun, ya sen takılıyor musun, işte konuşman niye böyle gibi uyaranlar sürekli çocuk maruz kaldığı için bir süre sonra bende bir problem mi var acaba? Sürekli konuşmamla alakalı eleştiriliyorum.
Hı hı.
Benim kendimi düzeltmem lazım. Çocuk sürekli takılmamaya çalışıyor. Çocuk sürekli kendini düzeltmeye çalışıyor. Ve bu da aslında bizim sıkça kullandığımız bir tabir. Kekemelik, kekelememek için yaptıklarımızdır tabiriyle örtüşüyor. Yani çocuk takılmamaya çalıştıkça daha çok takılıyor.
Hı hı.
Yani sürekli bir kaygı, stres durumu yaşıyor aslında çocuk. Bu noktada ailelerin özellikle ne yapması gerekiyor diye baktığımızda oraya mı gelecektiniz?
Evet, ben de tam olarak aslında evet oraya gelecektim. Kekemelik başladıysa eğer aileler bu konuda neler yapmalı?
Hı hı. Şöyle, aileler aslında baktığımızda kekemeliğin ilk başlarda ya farkında olmuyorlar, farkında olsalar da ciddiye almıyorlar. Bazı aileler de ya zaten kendiliğinden geçer, işte şunda vardı, bunda vardı, geçti ya da işte daha küçük büyüyünce geçer gibi yaklaşımlar sergiliyorlar.
Hı hı.
Ama doğru bir yaklaşım değil. Özellikle çocuk takılıyor. Çocuk takıldığında sürekli ona olumsuz uyaranlar, konuşmasıyla alakalı olumsuz dönütler veriyorlar. Ne yapıyorlar?
Hı hı.
İşte az önce söylediğim gibi. Şöyle söylesene, böyle söylesene, sen niye takıldın, sen niye şunu şöyle söyledin gibi. Ya da çocuk konuşuyor. Örneğin çocuk masada su var diyecek. Masada su var derken masada su var şeklinde söyledi. Heyecanlanma, dur, takılma, tekrar söyle, bir daha söyle, bir daha söyle gibi uyaranlardan kaçınmalılar.
Hı hı.
Mutlak suretle kaçınmalılar. Çocuğun sözcüklerini onun yerine söylememeliler. Örnek veriyorum, çocuk konuşmaya başladı, anlatımını gerçekleştiriyor ama bir yerde takıldı, kelime çıkmıyor ağzından.
Orada birazcık anaç bir toplumda olduğumuz için aslında çocuğa yardımcı olduğumuzu, kişiye yardımcı olduğumuzu düşünerekten onun söyleyeceği şeyi anladığımızda biz onun yerine konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama bu karşımızdaki kişi için iyi bir şey değil aslında. Dışarıdan iyi bir şey gibi görünse de.
Hı hı.
Çünkü düşünsenize sürekli sizin yerinize başkaları konuşuyor. Sizin yerinize sürekli başkaları konuşuyor ya da siz konuşurken sürekli araya başkaları giriyor. Anlatmak istediğinizde asla anlatamıyorsunuz. Belki anlatacağınızın sonunda başka bir şeyler söyleyeceksiniz. Konuyu başka bir yere getireceksiniz ama getiremiyorsunuz. Çünkü karşınızdaki sürekli sizin sözlerinizi bölüyor. O yüzden çocuğun sözcüklerini, daha doğrusu konuşmalarını asla bölmemeliyiz. Asla onun yerine konuşmamalıyız. Bunun dışında çocuklar göz kontağına dikkat eder. Çocuk, işte bu çocuk ya ne olacak işte bakmasam da olur, ilgilenmesem de olur gibi bir yaklaşım doğru değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada çocuk takılıyor olabilir ya da takılmıyor olabilir. Göz kontağımızı kesmeyeceğiz. Çocuklarla ilgilendiğimizi, onun söyledikleriyle ilgilendiğimizi onlara hissettirmemiz gerekiyor mutlak suretle.
Hı hı.
Genel olarak bu şekilde bahsedebilirim aslında baktığımızda.
Hı hı. Peki, yine bize Instagram'dan sorular var. Bunları da yine size yöneltmek istiyorum. Gecikmiş dil ve konuşma bozukluğu nedir? Bu konuda da bizi aydınlatır mısınız lütfen?
Tabii ki. Şimdi şöyle, gecikmiş dil ve konuşma bozukluğu çocuklarda yaşıtlarından geri kalan bir dili kullanma becerisiyle aslında karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bu çocukların çoğunun dili anlama becerisi ifade etme becerisinden daha ileride. Ama tabii ki anlama becerisi de yaşıtlarıyla aynı düzeyde değil. O da geriden seyrediyor. Bunun sonucunda örneğin nasıl oluyor diye bir soru aklımıza canlanıyor ister istemez.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin 2 yaşındaki bir çocuk. 2 yaşındaki bir çocuktan normal gelişim gösteren bir çocuktan ne bekleriz? En azından minimal düzeyde iki kelimeli cümlelerle kendisini ifade edebilmesini bekleriz.
Hı hı.
Bu eklerden yoksun olabilir. Örnek veriyorum. Suyu ver yerine su ver diyebilir ya da suyu verir misin yerine su ver diyebilir çocuk.
Hı hı.
Mühim değil. Evet, bu kabul edilebilir. Telegrafik konuşmadır. Kabul edilebilir. Ama çocuğun işte örnek veriyorum 2 yaşına gelmiş hala tek kelimeyle konuşuyor ya da hiçbir kelime üretimi yok. Anne baba dışında hiçbir şey üretmiyor, söylemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da 3 yaşında, 4 yaşında hakeza aynı şekilde. Burada bize bir problem olduğunu işaret ediyor. Yani burada yine aslında baktığınızda aileler ya işte amcası geç konuştu zaten bu da sonradan açılır. Ya biraz daha büyüsün evet işte zaten konuşmaya başlar gibi bir yaklaşım çok büyük çoğunlukla böyle bir yaklaşım sergileniyor.
Hı hı.
Ama yanlış, tamamen yanlış. Çünkü çocuğun kaybettiği zamanı telafi etmesi gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Yani 2,5 yaşında örneğin gecikmiş dil konuşma bozukluğu olan bir çocuğun terapi almaya başlaması 5 yaşında bir çocuğun terapi almasıyla aynı şey değil.
Hı hı.
İkisi de örneğin tek kelimeyle konuşuyor olsun, tek kelime düzeyinde konuşuyor olsun.
Hı hı.
Aynı şey değil. O kaybettikleri zamanı telafi etme süreçleri ve bu süreçteki zorluklar aynı olmayacak. Daha meşakkatli olacak 5 yaşındakinin.
O yüzden aileler bir kere normal gelişim gösteren çocuğun dil becerileri nasıldır? Bunu oturup bir araştırmaları lazım. İnternette çok fazla bilgi var bu konu hakkında.
Hı hı.
Çok kolay bir biçimde ulaşabilirler bu bilgilere. Ve çocuklarına bir problem varsa burada gecikmemeleri gerekiyor. Kesinlikle gecikmemeleri gerekiyor.
Burada evet, şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bunu ne zaman fark ettiklerinde bir hani uzmana danışmalarının zamanı özellikle ne zaman olmalı?
Ne zaman olmalı? İşte burada az önce aslında bahsettiğim şekilde.
Hı hı.
Örneğin çocuğunuz 3 yaşına geldi. Ya hiçbir şey ifade etmiyor o da olabilir. Hiçbir üretimi de olmayabilir ama diyelim ki üretimi var.
Hı hı.
İşte çocuk sizden mesela arabasını istiyor. Gösteriyor.
Hı hı.
Bu kadar. Ya da çocuk arabasını gösteriyor. Araba ama devamı yok.
Hı hı.
Ve bu tüm günlük yaşantısında bu şekilde çocuğun. Sadece tek kelime, sadece tek kelime. Asla bir ikili, üçlü kelime gruplarıyla kendini ifade etmiyor. Burada ebeveynin hakkında bir soru işareti oluşması lazım. Çünkü aslında çevresinde akranlarına baktığında, çocuğunun akranlarına baktığında 3 yaşındaki bir çocuğun bu şekilde kendini ifade etmediğini, en az 3-4 kelimeli cümlelerle kendini ifade ettiğini, birçok eki kullandığını görecektir.
Hı hı.
Bu anlamda diyorum aslında normal gelişimi gösteren çocukların nasıl olduğunu, dil becerilerinin nasıl olduğunu iyi bilmeleri lazım. Ve burada bir problem gördüklerinde hemen hemen bir dil ve konuşma terapistlerine başvurmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki sesletim ve ses bilgisel bozukluklar nelerdir Oğuzhan Hocam?
Sesletim ve ses bilgisayar bozukluklar aslında ikiye ayrılıyor ama temel olarak şöyle nedensel olarak bakalım birazcık bu konuya. Birincisi bu oral motor fonksiyon eksikliğinden, yetersizliğinden kaynaklı olabilir.
Hı hı.
Oral motor kısımda bir yapısal anomali olabilir.
Hı hı.
Bunun dışında kasların disfonksiyonu, yani güçsüzlüğü, yetersizliği olabilir. Bunun dışında nörolojik olarak sinirsel aktivasyonda bir problem olabilir. Koordinasyonda bir problem olabilir. Çocuk yeterince oral motor, yani ağız, çene bu yapıyı yeterince koordine edemiyor olabilir, kontrol edemiyor olabilir. Bunun dışında yanlış, en sık gördüğümüz şey yanlış öğrenmeler sonucunda olabilir.
Hı hı.
Şimdi biraz daha açalım bunu. Sesletim ve ses bilgisayar bozukluklar nelerdir?
Evet.
Artikülasyon bozukluğundan ve fonolojik bozukluktan bahsedebiliriz temel, temel olarak. Artikülasyon bozukluğu aslında en sık gördüğümüz şey. Özellikle okul öncesi dönemde, nispeten okul çağı ve ergenlik döneminde ve bazen yetişkinlerde de.
Hı hı.
Örneğin Beyazıt Öztürk bunun bir örneğidir.
Hı hı. Hı hı.
R sesini söyleyemez kendisi.
Evet.
Bu mesela bu arada dil bağından da dolayı olabilir. Bunu da unuttum, şimdi ekleyeyim üzerine.
Hı hı. Hı hı.
Çocukta dil bağı varlığı bazı seslerin üretimini engelleyebilir.
Evet.
Özellikle R sesinin üretimini engelleyebilir.
Çocuk, örnek veriyorum, R sesinden gidelim yine en sık karşılaştığımız için.
Hı hı.
Erkek çocuklarının R sesini 6-7 yaşları civarında edindiğini biliyoruz. Şimdi ben 5 yaşındaki bir çocuktan R sesini üretmesini beklemem.
Hı hı.
Daha erken çünkü zamanı var onun edinmesi için ama 8 yaşına gelmiş ve hala R sesini üretemiyor. Tamam, o zaman bu çocuk terapi almalıdır. R sesini ağız içerisinde doğru konumlandırmayı, dilini doğru konumlandırmayı öğrenmelidir.
Hı hı.
Tabii ki bu yanlış öğrenme ise eğer nedeni, hani nedeni başka bir durumsa ona göre tabii ki terapi programı planlanır.
Hı hı.
Bunun dışında R gibi diğer tüm seslerde bozulmalar, yanlış öğrenmeler, yanlış üretimler olabilir. Çocuğun, bireyin ya da sesi hiç üretememesidir.
Hı hı.
Artikülasyon bozukluğu deriz aslında, çokça tabir edilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında fonolojik bozukluk dediğimiz kısımda ise kişiler seslerin yerlerini değiştirebilir, sesleri komple silebilir, hecelerin yerlerini değiştirebilir, başka bir hece kullanabilir, heceyi komple silebilir ve konuşma anlaşılırlığı ciddi oranda düşer. Ciddi oranda düşer.
Hı hı. Hı hı.
Bunun aslında nedensel olarak baktığımızda bireyin sesleri zihninde sembolize edememesinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bu noktada fonolojik bozuklukların terapi süreci biraz daha meşakkatlidir. Artikülasyon bozukluklarına göre daha uzun, uzun süreç alır. Ancak ikisi de terapiler sonrasında genellikle başarıya ulaşan şeylerdir aslında baktığında, çözüme ulaşan durumlardır aslında baktığımızda.
Hı hı.
Bu şekilde bahsedebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz bu faydalı bilgiler için.
Rica ederim.
Umarım sizler için de faydalı bir söyleşi olmuştur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.